Herkese merhaba. Evet, bugün insanın kendi gücünden korkmasından biraz bahsetmek istiyorum. Genellikle kendi gücümüzden bir şekilde korkarız ve bu kendi kendimizi sabote etmemize sebep olan bir davranış olur, bir korku olur. Ve bu korku o kadar güçlüdür ki bu korku kendisini hayatımızda bir sabotaj olarak gösterir. Ve bizler ileriye adım atmaya çalışırken aslında geriye gitmemize sebep olan yine kendimiz oluruz. Ancak bu tabii ki çözümlenebilir. Emek isteyen bir yolculuktur. Çünkü alışılagelmiş davranışlarımızın değişmesi önce derin bir farkındalık gerektirir. Ve bu farkındalığa erebilmemiz için de her gün daha önce de söylediğim gibi kendimize vakit ayırmamız gerekir ki bununla birlikte davranışlarımızı gözlemlemeyi öğrenelim. Hayat içerisinde, gün içerisinde bize hizmet eden, etmeyen davranışlarımızı ayırt etmeyi fark edebilelim. Ve bu farkındalık büyüdükçe aslında değişen, esas kökünde değişen davranışımızın farkındalığıyla birlikte o an hızlıca aslında kendimizi sabote etme yoluna girmişken bu davranışın önüne geçebilmeyi öğrenebiliyoruz. Tabii ki dediğim gibi bu zaman alan bir yolculuktur ve kendimize bayağı bir yatırım yapmayı gerektirir. Kendimizle gerçekten ilgilenmeyi, kendimizi anlamayı gerektirir. Ve bunun için çalışmalar, tabii ki bir sürü çalışmalar vardır. Ben de sizlere zamanı geldiğinde yavaş yavaş buradan videolar aracılığıyla paylaşıyor olacağım. Ama sizin dışarıda da rezone ettiğiniz bilgiler, kitaplar okuyun, meditasyon yapın, nefes çalışmaları yapın, nefesinizin farkındalığına varın, sessizlikte kalmayı öğrenin. Bir sürü videolar izleyin, insan olmaya dair her şeyi araştırın, okuyun ve bununla birlikte en önemlilerinden bir tanesi kendinizle gerçekten sessiz kalmayı öğrenin. Sessizlikte oturmayı, meditasyon ismini kullanmayıp sadece gözlerimiz açık bile sessizlikte oturmayı denemek bile bu yolculukta güzel bir adımdır. Ve davranışlarımızın farkındalığına gelebilmek için gerçekten hayatta bu gözlerimiz artı İki gözümüzün daha olması gerektiğini düşünüyorum ben. Ve bu gelişebilecek bir kas gibidir. Ve bu tabii ki kendimize zulüm etmek veya kendimize kötü davranmak için geliştirdiğimiz gözler değil. Kendimizi tarafsızca izleyebilen gözlerden bahsediyorum. Ve bu aslında diğer adıyla farkındalıktır. Farkındalık dediğimiz yolculuk aslında bilinçli gözler geliştirmektir. Kendimize ışık tutan gözler geliştirmektir. Kendimizi eleştiren, hor gören gözlerden bahsetmiyorum. Yargılayan gözlerden bahsetmiyorum. Kendimize tamamen objektif şekilde bakabilecek gözler geliştirmemizden bahsediyorum. Ve böylelikle davranışlarımızı gözlemleme kasımızı geliştirmiş oluyoruz. Ve bu bize gerçekten uzun vadede hayal bile edemeyeceğiniz derin öngörüler, derin farkındalıklar ve hayatımızı, yaşayış şeklimizi bile değiştirmemize sebep olacak kadar etkili bir egzersizdir. Bu farkındalık yolculuğuna girdiğimizde geri dönüşü yoktur ve farkındalık yolculuğunun hazına vardığımızda aslında o ekstradan geliştirdiğimiz gözlerimizi daha da geliştirmek isteriz. Ve bu gözleri ne kadar objektif kılabilirsek o kadar daha objektif kılmayı öğrenmek isteriz. Ve benim sizlere bugün tavsiyem, sadece sessizlikte kalmayı eğer denemiyorsanız ve bu hayatınızda olmayan bir durumsa, etrafta her şeyi kapatın. Bütün müzik, laptop, telefon. Sadece 5 dakika her gün sessizlikte oturmakla bu yolculuğa başlayın. Bedeninizi fark edin. Nefes alışınızı fark edin. Gözlerinizi kapatmak zorunda değilsiniz. Gözleriniz açık. Sadece bir durmayı kendinize öğretin. Evet, bugün de böyle arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.